Merhaba değerli YouTube takipçilerim. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere böyle ufaktan ufaktan e, videolar çekeceğim. Nasip olursa. Ve e, videolarımızda da kuşlarımızı tanıtacağım böyle her zaman olduğu gibi. Bugün böyle e, hem konuşarak hem de kuşlarımızla sohbet ederek e, sizlere bir şey tanıtayım dedim arkadaşlar. Şimdi böyle bir çekimi ilk defa gerçekleştireceğim değerli dostlarım. Ondan ötürü hem kuşları anlatalım hem de çekim yapalım istedim. Gördüğünüz gibi değerli dostlar, yeni çıkmış yavrulardan ee, biraz bahsedelim. Böyle ufak tefek et yavrular yumurtadan daha yeni çıkmışlar. Hatta yumurtalarını temizleyelim böyle. Ha, bununla ilgili şunu da konuşayım. Biliyorsunuz ilk e, çıkan yumurta her zaman için erkektir. İkinci çıkan yumurta dişidir değerli dostlar. Ondan ötürü her zaman ilk çıkan yumurta erkek olduğu için yavru büyük olur. İkinci çıkan yavru her zaman için küçük olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biri büyük, biri küçük oluyor bu unsurda. Böyle de size aktarayım değerli dostlar. Bununla ilgili biraz bilgi vermek istedim bugün. Hem bir sohbet edelim istedim. Biraz zaman öldürelim istedim. Burada da yine şöyle güzel bir saraylı bir yavru aldık. Bakalım İnşallah. Bu susamlı yavrular da çok güzel. Diyorum ya dostlar. Şimdi uçurduğumuzdaki kuşlardaki performans çizgisini seyrettiğimizdeki aradaki faktörünü de ağır ağır yavaş yavaş çıkartıyoruz. Mesela şurada da çok enteresan bir yine olay var. Onu da göstereyim. Mesela bu erkek kuş. Bu dişi kuş. Arkadaşlar. Aradaki fark çok farklı, fark ettiyseniz. Yani dediğim gibi kuşlar çok değişkenlik gösterebiliyor dostlarım. O sizin bakmış olduğunuz açıyla biraz da alakalı. Yani güvercinlere vermiş olduğumuz ilgi, yem kalitesi, değişimi, aradaki tüy farkını çok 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 hissettiriyor. Farkındaysanız. Ve mesela bakmış olduğunuz kalitedeki kuşların da değişim gücünü, değişim odaklılığını çok farklı görmüş oluyoruz hep beraber. Diyorum ya, ben kuşlara bakmış olduğum açıdaki en büyük özellik zaten kuşun kendi tüy kalitesinin ve tüy yapısının çok iyi olması, kanat yapısının esnek olması. Estetik oynayan bir kuşta zaten arkadaşlar mutlaka kalite ve kanat yapısı çok fark ediyor ve değişiyor. Bilmiyorum bunu size dikkat ettiniz mi hiç? Ama bu unsurda dikkat edip bakmış olduğum en önemli şey de kuşlardaki tüy yapısı ve tüy kalitesi. Eğer bir kuşta tüy kalitesi çok yüksekse arkadaşlar oyun yapısı da çok farklı oluyor. Kendi yapısı da çok farklı oluyor. Kanat yapısı eğer çok esnekse o kuşta mesela arkadaşlar oyun tarzı da çok farklı oluyor. Mesela buradaki kuşumuzda da arkadaşlar Bu ikinci yumurta, bu ilk yumurta. Elinize aldığınızda da hissedebiliyorsunuz zaten yavruları. Bunlar da yine Bünyan'dan Göksel kardeşim var. Onunla Ar-Ge çalışmamız ortak. Güzel bir çalışma yaptık. İyi yavrular alıyoruz bakalım şimdi. Nasip olursa hepsi uçacak. Bu saraylı yavrunun bir tanesini uçuma çıkarttık. Şimdi uçumda bir iki hafta içinde seyrederiz. O da babası zaten. Aynı kolonide kuş veriyorlar. Ve yapıları çok farklı. Yani bugün böyle ağır ağır ufak ufak kuşları tanıtayım. Hem de kuş görelim istedim arkadaşlar. Hem de sohbet edelim dedim. Değerli dostlarım, kanalımızda biliyorsunuz çok güzel gelişmekte. Hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ederim. Sonsuz teşekkürler. Ee, bu ilgiden dolayı da gerçekten e, büyümeye de başladık kanal olarak. Ve kanalımızın büyümüş olması ve sizlerin yapmış olduğu bu çerçevedeki en büyük gelişim yorum yapıp like atıp beğeni yapmanız. Lütfen zil tuşunu da açarsanız yapmış olduğunuz yorumlarda değerli dostlarım her şeyi görmüş oluruz. Ve e, yani bu bizdeki kalitenin daha da yükseldiğini gösteriyor değerli dostlarım. Şimdi de burada mesela gök kubbelerin altından beyaz bir yavru aldık dostlarım. Onu da göstereyim size. Uzun zamandan sonra beyaz verdiler. Hakikaten çok da e, kaliteli ve farklı oynuyor bu beyazımızda. Çünkü göklerin altından beyazı uzun zamandır almıyordum. Yeni yeni almaya başladık. E, üç dört yıl önce almıştım bir çok çok iyi Avrupa'ya gitti o kuş. Onu Avrupa'ya da bir arkadaşa vermiştim. E, hatta birkaç kişi de Almanya'dan bazı arkadaşlar da seyretmişti bu göklerin altından düşeni. Ve çok farklı bir sistemde, çok farklı bir kalitede oynamıştı. Mesela Irak çıplağı sağ olsun bizim İbrahim abimiz var. İbrahim Varlı. Fransa'da ondan geldi. Bir tane daha onun eşi var bizde. O da yumurtadaydı. O da burada aşağıda. Sabuni Saraylı yani. Boz. Mesela uçmuş dönmüş seyredilmiş bir kuş. Muazzam bir kuş. Gök kubbelerde de şu anda inanılmaz derecede yavru yumurta var arkadaşlar. İlk az yavruları büyüttüler. Şimdi de hep altlarında görüyorsunuz yavru var altlarda falan. Onlar da çok güzel yavruyu büyütüyorlar. Ya dediğim gibi arkadaşlar biraz yavru kalitesi, tüy kalitesini değiştirip kuşları iyi bir hale getirmek biraz zaman alıyor ama e, uğraşların sonucu her zaman için başarılı ve güzel oluyor. Sizlere de tavsiye edebilirim bunu. Çünkü niye biliyor musunuz? Yapmış olduğunuz, vermiş olduğunuz yem kalitesi bile çok önemli. Bu da benim agresif kuşum arkadaşlar. Beni hiç sevmez. Ya benden ne istiyorsun arkadaş sen ya? Al. Heh. Tamam tamam, sakin ol, sakin. Sakin ol.
Burada da bizim pençeli uzun boz dumanlarımız var arkadaşlar. Kremler var. Ee, kremlerde kendi çapında uçurup gönderdiğimiz kuşlar. Yani pençeli deme sebebimiz paça yapısını göstereyim. Biraz paça yapıları bunların arkadaşlar uzun. Ama uçtuktan sonra bu paçaları kaybediyorlar. Paçalar kırılıyor. Ama yatırdığınız an paça yapısı gördüğünüz gibi bu şekilde çıkıyor. Bunlar da benim severek beslediğim kuşlar arkadaşlar. <clears throat> Evet. Uzun pençelileri de görmüş olduk. Nasip olursa şimdi dostlar iyi bir ırktan mesela yavru almanın en büyük özelliğini size göstereyim. Neyi diyeceksiniz bana? Hemen onu da göstereyim. Mesela bizim çikolatalarla dostlar, Daniler dediğimiz kuşlarla mesela altlarından gelen sarı uyruklu kuşları kırdığımızda çok değişik yapıda mesela kuşlar alıyoruz dostlar. Onlar da mesela burada gördüğünüz gibi yavrular. Bu da mesela babaları. Hoca olan. Şöyle göstereyim dostlar. Bu da anaları. Bunlar bir familya gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim size. Tabii bu familyanın şu anda bir tane yavru çıkmış aşağıda gördüğünüz gibi dostlar. Bu familyada da öyle. Yani şimdi kuşların biraz da ırk ve soylarına baktığınızda arkadaşlar temiz soylar zaten kendi ırkını vermeye devam ediyor. Ve vermiş olduğu ki ırktaki mesela temiz soyunda gerçekten idrakı ve bakmış olduğu açıda kuşta kalite olarak aynı oluyor. Buna çok dikkat ediyorum mesela bakın. Bunlar bizim ay yıldızlar. Ay yıldız dişi. Yukarıdaki de ay yıldız erkek üstteki. Yani şunlar da yavruları bakın dostlar şimdi. Bakın şöyle göstereyim. Bunlar da yavruları. Anne babaya benziyor. Diğerleri de kendi yavruları. İki tane daha saraylı yavru vermişti ama onları biz atmacaya kaptırdık dostlar. Tabi atmacaya kaptırınca da kuşlar gitti. Ee, ve kuşlar gidince de tabi otomatikmen biraz daha bizim için üzücü oldu ama ben çok da üzerine gidip kuşları yıpratmak istemiyorum. Ondan ötürü de kuşları biraz kendi haline bırakıyorum. Burası yine bizim tutmuş bir kanalımız arkadaşlar. Yani bunlar fizik anatomisi olarak biraz daha şöyle yüksek tonajlı iyi dönen kuşların yavruları çıkıyor hep burada.
Hayaletlerle arkadaşlar cinibitleri kırdık. Koyu renklerini bu yavrular çıktı. Şu an iki tane uçuruyorum. Çok hoşuma gidiyorlar. İnşallah devam ederler. Başlarına bir zeval gelmez. Hep birlikte seyrederiz o kuşları da. Çünkü biraz standartların üzerinde şu an hareketleri çok hoşuma gidiyor. Ay yıldızlar mesela, ay yıldız koyma sebebim yüksek uçmalarıydı. Bunlar da mesela dostlar çok yüksek uçuyorlar. Bu da beni çok hoşuma gidiyor ve cezbediyor. Burası da yine dostlar on yılın kuşlarıyla hayaletleri kırdım. Bu ortaya çıkan Ar-Ge çalışmalarındaki kuşlar da bir tanesi boz dumanlı bir yavru. Bir tanesi de dostlar gökbenekli bir yavru. Bu yavruları Allah izin verirse Eren'e göndereceğim. Eren kardeşim Antalya'ya. Kabin dostuma. Onda uçacak bu kuşlar. Erenciğimle de dostlar, Erenciğim hatta e, canlı ihaleye başlıyor biliyorsunuz. E, Eren'e destek olacağım. Buradan Eren e, ihale yaptığı süre içerisinde canlı ihale mi yapacak artık, nasıl bir şey yapacak bilmiyorum. Güzel bir şey yapacağına eminim. Eren çünkü ne yaparsa güzel yapar. Allah nasip ederse de e, Eren kardeşime de buradan ben her hafta ayağında markalı olan yavrularımdan göndereceğim. Orada e, Eren e, satsın. Çünkü Eren bu işi çok dürüst yapacağına inandığım için, düzgün yapacağına inandığım için Eren'e destek amaçlı böyle ihale yaptığı süre içerisinde kuşlar göndereceğim. Çıkartsın orada. Garantili kuşlar göndereceğim. Erenciğim çünkü hak ediyor. Eren çok düzgün bir çocuk. Türkiye'de tutulacak biliyorum. Ee, çok da efendi bir insan. Çok seviyorum kendisini de. Ondan ötürü Eren'e tam destek olacağım dostlar bu konuyla ilgili de. Sizlerden de e, ricam Eren kardeşime sizler de destek olursanız e, eminim e, Eren bu işi profesyonel yapacak. Eren kuşu çok iyi biliyor. Eren'in kuşu bilmediğini ima ediyorlarmış. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Eren sadece Türkçeyi çok kıvıramıyor. Ondan dolayı, yoksa buraya geldi. E, gayet de kuşu anlayan bir arkadaşımız. E, en önemlisi benim için hayvansever. Çok değerli bir dost. Eren'in yapacağı işlerde de e, tam destek, hep destek olacağım. Bu da benden Serdar sözü olsun arkadaşlar. O yüzden Eren'e şimdi uçan kuşlardan yollayacağım. Taklayı çevirttirdiğim. Orada uçuracak, seyredeceğiz hep beraber inşallah. Çok yüksek uçanını istemiyor. Orta segmentte uçanlardan istedi benden. E, zaten onda radara yakalanmayan bir hayalet verdim biliyorsunuz. Ay yıldız olarak eşledim. O yavrular zaten yüksek uçuyor. Onlarla uçurur seyreder. Ama onun dışında da buradan Eren'e güzel yavrular göndereceğim. Şimdi hazırlıyorum. Uçursun orada. Keyif yapsın. E, çünkü Eren de Avustralya'dan Metin'imin bize e, emaneti. E, çok değerli insanlar hepsi. Bizim için dostluk çok önemli. Bu iş ikinci planda. Değerli dostlar, e, bugün e, sizlere böyle samimi bir video çekmek istedim. Hem kuşları gösterip hem böyle e, Yakından muhabbet ediyormuş havası yaratmak istedim. İnşallah da yaratmışımdır değerli dostlar. Bundan sonra böyle çekimleri de çok göreceksiniz. Hem uçan kuşları, hem kuşları, hem hastalıklarla ilgili sizi sıkmadan kanalımızda elimden geldiğince sizle vakit geçirmeye çalışıyorum. Eğer sürçülisan ediyorsanız affola dostlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizi e, çok seviyorum. Çok teşekkür ederim bize destek olduğunuz için. Kanalımıza destek olduğunuz için. E, lütfen yorum yapalım. Bol bol. Beğeni yapalım arkadaşlar. E, kanalımızın zil sesini açalım. Ve en önemlisi arkadaşlar lütfen bizi takip ettirin. Kanalımızı ne kadar büyütürsek o kadar iyi olur. Çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın dostlar.